It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda salı maçlarından bahsedeceğim. Türkiye'nin maçı var biliyorsunuz. Oranlar düşmeden bu videoyu izleyin derim. Güzel maçlar buldum çünkü. Zaten hani belli maçlar da maçlara güzel oranlar buldum demek istiyorum. Yani açıkçası fena gitmedik bu milli maçlarda. En son mesela pazar günü arkadaşlar 5 kupon birden tutturduk. 2 tane yurt, 2 tane NBA kuponu ile beraber. İşte ana tahminimiz geldi, ideal tahminimiz geldi, yurt içi kuponu, yurt dışı kuponu. Yani canlıda biraz fenaydı mesela. Pazar günü kötüydü ama cumartesi günü canlıda da gayet iyiydik. O yüzden bekleriz katıla diyelim. Onu aksatmayın arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız biz de size destek olabiliriz. Aynı zamanda videodan kazandıysanız falan bir destek atarsınız. Like atarsınız mesela. Efendim bir süper teşekkür satın alabilirsiniz. Kanala destek olması açısından. Diyelim ve devam edelim. Biliyorsunuz ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Linkini buraya bırakıyorum. Kendi yorumun altına da bırakıyorum. Oradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Oraya da NBA kuponları paylaşıyorum. Yani 4'te 3 ile gidiyoruz. Son 4 paylaştığımın 3'ü geldi galiba yanılmıyorsam. O yüzden takip edin. Takipte kalın. Cuma günleri tümden oradayız. Ücretsiz olarak. Hani katılda ne yaptığımızı gösteriyoruz açıkçası. Biraz reklam yaptığımız bir yer. Ama aynı zamanda hafta içinde, hafta sonunda da orada paylaşımlarımız muhakkak oluyor. O yüzden bekleriz efendim diyelim ve devam edelim. Gelelim Türkiye Hırvatistan mücadelesine. Açıkçası arkadaşlar Türkiye'nin aslına bakarsanız ben çok yetenekli bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ama karşımızda Dünya Kupası'nda yarı final oynamış. Yani son Dünya Kupası'nda yarı final oynamış tecrübeye sahip bir Hırvatistan var. Gerçekten şöyle kadroyu falan saydığınızda da baktığınızda işte Kovacic orta sahada, Oršić, efendim Perisic, Kramaric, Modric, yani içebildiğin kadar adamlar <laughs> inanılmaz gerçekten. Hem yetenekliler hem tecrübeliler. Daha önce oynamadık mı Hırvatistan'la? Çok oynadık. Bence gol atabiliriz diye düşünüyorum Hırvatistan'a. Biz sonuçta gerçekten yetenekli bir kadroya sahibiz. Yani şöyle baktığımızda <clears throat> gol atmakta sıkıntı çekmiyoruz farkındaysanız. Ermenistan maçında da karşılıklı gol var vermiştim biliyorsunuz. Ermenistan direkt ilk golü attı. Karşılıklı gol var üst 2.34 mü 2.38 oran falandı. Ben bu maçta da gol atacağımızı düşünüyorum. Kendi seyircimizin önünde Hırvatistan'a bir gol atarız rahatlıkla. Şöyle kadroya baktığımızda mesela Samet'le Zeki'yi ben bekliyorum kadroda artık. Hani yani bilmiyorum yani Merih Ozan Üçlüsü bir de aynı zamanda neydi bizim çocuğun adı işte şeyde oynayan, İngiltere'de oynamayan, <laughs> ona rağmen hala kadroda olan. Yani bir oynayan adamları oynatsak defansta, defansif olarak sıkıntı yaşamazsak bu maçı kazanabiliriz bile. Yani ben o kadar güçlü bir kadro olduğumuzu düşünüyorum gerçekten. İyi bir teknik direktörle ki zaten bence bu Hırvatistan maçında kaybedersek teknik direktör değişimine gidebilir milli takım. Öyle görünüyor açıkçası. O yüzden maçta karşılıklı gol var alacağım ben yine arkadaşlar. Karşılıklı gol varı bana mantıklı görünüyor maçın. Deplasman 1.5 üst tabii ki. Hani Hırvatistan bize 2 gol atar 1.23. Pardon 2.14 arkadaşlar. Gayet güzel değil mi yani? Deplasman 1.5 üst. 2 gol yememizin oranı 2.14. Yani denenir bence. Hırvatistan bize 2 tane atabilir. Galler'e bir tane attılar. Son dakika bir tane yediler. Ki Galler çok iyi bir savunma takımı. Biz o kadar iyi bir savunma takımı değiliz. 1.5 üstü maçın 1.23 bence şey gibi, ikramiye gibi yani. Bu maçta 1.5 üstü olur bence yani rahatlıkla diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.68. 2.5 üstü düz 1.93. Yani Türkiye'nin de Hırvatistan'ın da Hırvatistan'ın deplasmanda oynadığı maçlarda gollü maçlar oynadığını biliyoruz. Türkiye zaten gollü maçlar oynuyor. Onu biliyoruz. 2.5 üstü düz 1.93 iken ben bunu değerlendiririm. Oranlar düşmeden size de tavsiye ediyorum. Dediğim gibi isteyen hani garantici ya da yurt dışından değerlendiren 1.5 üstü değerlendirsin. 2.5 üstü olur bence bu maç. Riskli tahminim de bizim 2 gol atacağımız olur arkadaşlar. Ama deplasmanın 2 gol atarı da sanki daha iyi görünüyor. 2.5 üstü karşılıklı gol varla deplasmanın 1.5 üstü atarı aynı oran arkadaşlar. 2.14 şu an. Bence 2.5 üstü karşılıklı gol var olacak bu maç. Biz de gol atacağız. Onlar da atacaklar. Ve 1-1 bitmeyecek maç. Açıkçası biz şu an avantajlıyız Hırvatistan'a göre. Bizim 3 puanımız var. Onların 1 puanı var. Ama tabii biz bu avantajı koruyabilen bir takım değiliz yani. O defans yapalım işte ne bileyim Andorra gibi, Moldova gibi, Letonya gibi böyle kapanalım. Liechtenstein gibi, Lüksemburg gibi tamamen kapanalım. Öyle bir takım değiliz yani. Bizde yetenekli oyuncular olduğu için oynadıkları takımlarda o yeteneklerini de gösterdikleri için öne doğru gitmek istiyoruz biz. Yani biz gol atmak istiyoruz. Öyle bir takımız. Hırvatistan da onları değerlendirebilecek güçte bir takım. Açıkçası onlar da atar, biz de atarız. Karşılıklı gol var 1.68 bana çok mantıklı görünüyor. Dediğim gibi 2.5 üstü karşılıklı gol var. Bir tık risklisi. Deplasman 1.5 üstü 2.14. En ideali 1.5 üst arkadaşlar bu maça diyelim ve Türkiye maçını bir kenara bırakalım. Bizim grupta Galler ve Letonya'nın mücadelesi var. Galler son dakika golüyle bütün dünyayı yatırdı. Herkes Hırvatistan galibiyeti oynamıştı o maça. Ki benim de kuponlarımda vardı açıkçası. Son dakika 1-1 yaptılar maçı. Oradan puan aldılar. Ve bu maçta eğer kazanamazlarsa oradaki aldıkları puanın hiçbir önemi kalmayacak. Türkiye ile Hırvatistan oynarken Galler bu maçı kazanır arkadaşlar. Ve handikap yapar diye düşünüyorum. Yani ikisi öyle hani çok böyle 5-0, 7-0 olacağını düşünmüyorum ama Letonya'nın kadrosu gerçekten mütevazı bir kadro. Galler'in de Kadrosunun yarısı hemen hemen ya Championship'te oynuyor, Premier Lig'de oynayan oyuncuları var. İşte 2-3 tane Fulham'dan oyuncuları var falan. O yüzden güçlü bir kadro Galler bence Letonya'ya göre. Letonya'yı rahatlıkla geçerler diye düşünüyorum. Aynı zamanda çok tecrübeliler. Handikaplı kazanırın oranı 1.49. Hani denirse bu denenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Maçın oranı bu. Bence bu da 1.35'lere falan düşer açıkçası Letonya karşısında. 2-0 Galler, 3-0 Galler gibi bekliyorum. Letonya'nın gol atabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Diyelim karşılıklı gol yok ve maç sonucu 1 falan. Hani öyle de değerlendirilebilir. Diyelim ve devam edelim. Letonya maçını bir kenara bıraktıktan sonra bence günün en gollü geçebilecek mücadelelerinden bir tanesine gelelim. Gürcistan-Norveç mücadelesi. Arkadaşlar burada Gürcistan aslına bakarsanız çok golcü bir takım. Biliyorsunuz Kvaratskhelia diye Kvarat Ronaldo mu? Kvaradonna. Ha, öyle diyorlar. Maradona'ya öykünerek Napoli'de oynuyor biliyorsunuz. 14 gol 14 asisti var. Takımın gerçekten takımı sırtlıyor şu an. Ama tek bir starın yeterli olacağını düşünmüyorum. Yani Norveç'in daha takım oyununa yatkın olduğunu, burada skoru koruyabileceklerini, Haaland yok ama Sörloth var, Ödegaard var. Gerçekten tehlikeli bir takım olduğunu düşünüyorum. Norveç'in açıkçası hani Gürcistan gol atar mı? Bence atar. Karşılıklı gol varı çok temiz bence. 1.73 oranı var. İki tarafta gol atar. Net. Yani bu maçtan her şeyi bekliyorum açıkçası. 2.5 üstü karşılıklı gol varı 2.21. Bence bu maçta 2.5 üst, 3.5 üst hepsi olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Düz 2.5 üstü mesela arkadaşlar ilginç bir şekilde 1.98. Yani neden olmasın? Ben açıkçası Norveç'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. 2 ve 2.5 üstün oranı 3.47 arkadaşlar. Bu da riskli tercihim. Güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum ama isteyen dediğim gibi karşılıklı gol varını ya da 2.5 üstünü düz değerlendirebilir. Ya da dediğim gibi mesela yurt dışından değerlendiren de 1.5 üstü alsın. İki yarıda gol olur alsın falan. Hani o şekilde bir maç olacağını düşünüyorum. Gollü bir mücadele bekliyorum açıkçası. Sörloth, Odegaard arkadaşlar, Larsen var. Yani şöyle baktığımda gerçekten Norveç'in kadrosu çok iyi bir kadro. Sadece Haaland'la açıklanamaz yani Norveç'in son dönemdeki yükselişi. O yüzden hani Gürcistan'dan daha tehlikeli bir takım olduğunu düşünüyorum Norveç'in. Ama Gürcistan'da çok tehlikeli gol atarlar kesinlikle. Karşılıklı gol 2.5 üst rahatlıkla bu maçta denenir. Devam edelim arkadaşlar. İskoçya-İspanya mücadelesi. Ya mesela günün bence sürprizi bu olabilir. Yani İskoçya da gerçekten tehlikeli bir takım. İskoçya'da oynayan oyuncuların çoğu Championship'te oynuyor ya da Premier'de oynuyor. İspanya'yı zaten biliyoruz. Hani Biraz böyle kapanan takımlara zorlandıkları da oluyor ama bazen böyle şansları yaver de gidiyor açıkçası. Son dönemde iyi bir kadro var. İspanya, Barcelona iyi gittiği zamanlarda İspanya da iyi gidiyor. Tamamen Barcelona'dan mı kurulu İspanya? Hayır. Ama gerçekten hani bütün takımlarda oynayan oyuncuları var yani. İşte Manchester City'den var, efendim Juventus'tan, her yerden oyuncuları var açıkçası İspanya'nın. Ama İskoçya'nın da kendi evinde çok zorlayacağını düşünüyorum açıkçası İspanya'yı. Maça tahminim aslına bakarsanız 1-1 gibi kafamda. Yani iki tarafta gol atar diye düşünüyorum ama çok böyle bulaşacağım bir maç değil açıkçası. Hani böyle kuponlarımı alacağım bir maç değil. 2-3 gol bandında bitebilir diye düşünüyorum. Çünkü İskoçya'dan da gol bekliyorum. Yani 2-1 bir taraftan bir tarafa gider diye düşünüyorum. O yüzden ya da 1-1. 1.76 bana çok mantıklı görünüyor. 2-3 golü İskoçya maçının arkadaşlar. Çünkü İskoçya kendi evinde İspanya'ya atabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var da olabilir tabii ki haliyle. Devam edelim. İsviçre-İsrail mücadelesi. İsviçre'nin bence İsrail'den çok daha güçlü bir kadrosu var. Şöyle baktığımızda Zakaria, Steffen, Xhaka, ondan sonra Okafor var mesela Salzburg'un starlarından. Ruben Vargas var. Augsburg'da bu sene iyi işler çıkartıyor. İsrail'in de kadrosunun biraz daha zayıf bir kadro olduğunu, aynı zamanda defansif olarak da sıkıntılar yaşadığını söyleyelim. Evde oynadıkları maçlarda bile gol yiyorlar ki deplasmanda bence İsviçre rahatlıkla kazanır bu maçı. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstün oranı 1.37 arkadaşlar. Düz ev 1.5 üstü 1.31. Bu da 1.16'lara falan düşer yani. Oran düşmeden değerlendirilir bence. Açıkçası maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.73. Ben hani İsviçre'nin gollü bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.48 pardon. Yanlış, ha pardon, Romanya maçına bakmışım. 1 ve 2.5 üstü 1.73. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü düz İsviçre rahatlıkla kazanır. Kalede de Sommer varken gol de yemezler diye düşünüyorum. Ya 2-0 ya 3-0 İsviçre galibiyeti bekliyorum açıkçası arkadaşlar bu maçtan. Gol yemeden kazanırlar diye düşünüyorum. Devam edelim. Romanya Belarus maçı var. Belarus ligin bence bu grubun zayıf halkası. Romanya bu maçı rahatlıkla kazanır. 1 ve 1.5 üstü 1.48 orandan değerlendirilir arkadaşlar. Gerçekten zayıf bir kadroya sahip Belarus. Romanya da kendi evinde herkesi yenebilecek güçte. Tehlikeli bir takım. Sıkı savunma yapabilen, aynı zamanda golcü de bir takım. Daha doğrusu kendi evinde golcü. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst 2-0 3-0 Romanya galibiyeti bekliyorum. Belki 4-0. O yüzden bu şekilde değerlendirdim. 1.48'de bunun oranı var arkadaşlar. Devam edelim hemen. Ligimizde, daha doğrusu TFF'de tehlikeli bir maç var. Boluspor Samsunspor mücadelesi. Samsunspor lider şu an. Biliyorsunuz Eyüpspor da yenildi. Bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Boluspor da ligde kendi evinde herkese gol atan bir takım. Daha önce oynadıkları son 3 maçta karşılıklı gol var. Bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. 1.56 oranı Bence hani bu maçtan bu alınır çıkılır diye düşünüyorum. Samsunspor son dönemde çok az gol yiyor gerçekten. Son 5 maçta yemediler. Deplasmanda oynadıkları maçlarda da çok az gol yiyorlar. Gol ortalamaları da düşük ama Boluspor'dan yerler biten diye düşünüyorum açıkçası. Yani 2-1 gibi falan bir taraftan bir tarafa gidebilir maç. Samsunspor tabii ki liderliği devam ettirmek için bu maçı kazanmak isteyecektir. Ama Boluspor'u da es geçmeyelim. Onlar da kendi evinde gayet golcü. Kendi evlerinde 21 gol atmışlar, 11 gol yemişler. Deplasmanda 18 gol atmış, 9 gol yemiş Samsunspor. Boluspor bir tane atar. Efendim Samsun'da bir tane ya da iki tane atar. Karşılıklı gol var, biter maç diye düşünüyorum. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Size bir de skor sorayım. Türkiye Hırvatistan maçının skorunu sorayım. Bilen bir arkadaşı da <clears throat> katıl canlı grubumuza alalım. VIP canlı grubumuza. Onu da söylemiş olayım. Kanala destek olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bunları unutmadan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Cuma günü de video çekeceğim daha sonra arkadaşlar. Oradan Cuma günü maçlarını değerlendirirsiniz. Hafta arasında çok ciddi maç, video çekecek güzel maç yok. Onu da belirtmiş olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.